Ah, korkmayın. Bu sadece <laughs> bir fil. Sakin olun. Canınızı yakmaz. Bugünlük bu kadar hayvan yeter sanırım. Bir dakika. Bu ses de ne böyle? Daha önce hiç böyle bir ses duymamıştım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Durun, e, kaçmayın, durun. Aa, belki de böyle korkulacak bir hayvan değildir. Aa, işe bak. Böyle mağaraya gizlenmenize gerek yok. Orman bu karanlık yerden daha güzel. Bombo, miço, Pompon durun. Korkacak bir şey yok, koşmayın. Ah, iyi misiniz? Ben demiştim. Bakın bu karamel. <laughs> O sesleri çıkaran karamelmiş. Deminden beri size şaka yapıyormuş. <laughs> Hayal gücünle ne kadar ilginç şeyler yapabiliyorsun. Bombo, o ses oyuncak pengueninden çıktı. Bombo? Ha, pekala. Anlaşılan hoşça kal deme vakti geldi ayıcık Bombo. Bombo? <laughs> Bombo. Hoşça kal ayıcık Bombo.